Bugün işleyeceğimiz konu hareket problemleri. <clears throat> Hemen şu soruyla derse geçelim. A kentinden seksen kilometre saat hızla hareket eden bir otomobil on beş dakika sonra B kentine ulaşıyor. Buna göre A ve B kentleri arası kaç kilometredir? Evet sevgili öğrenciler, bizim bilmemiz gereken burada en önemli konu <clears throat> yol eşittir hız çarpı zaman denklemi olacaktır. Bu denklem bizim için hareket problemlerinde en önemli denklemimiz, bilgi kaynağımız olacaktır. Yol dediğimiz ifadeyi x ile gösteriyoruz. Hızı v ile gösteriyoruz. Zamanı t olarak gösterdiğimiz zaman yol eşittir hız çarpı zaman bizim denklemimiz olacaktır. Evet, sevgili gençler, bu soruya bakalım şimdi. Ee, dikkat etmemiz gereken ikinci bir husus ise verilen ifadedeki birim kilometre bölü saat. Bize on beş dakika sonra zamanı kullanmış. on beş dakika ve saat. İkisinin aynı birim olmasına dikkat ediyoruz. Yani on beş dakika kaç saat yapar denildiği zaman on beş bölü altmış dersek, sadeleştirirsek bir bölü dört saat yapar. Yani on beş dakika bir saatin dörtte bir olacaktır. Şimdi bu zamanı bulduk. Yazıyoruz. T eşittir on beş dakika ya da saate çevirdiğimiz haliyle yazalım. bir bölü dört saat. Hareket eden cisim A kentinden seksen kilometre bölü saat hızla hareket ettiğine göre bu cismin hızı da seksen. Otomobil seksen kilometre bölü saat hızla hareket ediyor. Bize ne soruluyor? Yol. Yol nedir? Evet. Şimdi yol bulacak denklemi hemen yazalım. Yol eşittir hız çarpı zaman.
Yolumuzu X'e göstermiştik. X eşittir. Hızımız seksen kilometre bölü saat çarpı zamanımız da bir bölü dört saat. Burada yol eşittir seksen bölü dörtten yirmi kilometre olacaktır. Evet, yol eşittir hız çarpı zaman denkleminde gerekli bilinen ifadeleri yerlerine yazdığımız zaman bilinmeyen ifademiz yol olarak karşımıza çıkıyor. Evet, e, bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet, saatteki hızı elli kilometre olan bir araç A kentinden yola çıktıktan yedi saat sonra B kentine ulaştığına göre A kenti ile B kenti arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Demin yaptığımız çözümle birebir aynı. Ee, yine bizden A ve B kentleri arasındaki uzaklık isteniyor. Bu uzaklığı bulabilmek için biz önce verilenleri bir yazalım bakalım. Hızımız ne kadarmış? Saatteki hızı elli kilometre. A kentinden yola çıktıktan yedi saat sonra B kentine ulaşıyor. Demek ki süremiz yedi saat. Zaten kilometre bölü saat burada uygun olduğu için herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Bizden yol sorulduğuna göre mesafeyi bulmaya çalışalım. Evet, ifademiz hemen yol eşittir hız çarpı zaman denkleminden e, verilenleri yerlerine yazarsak bilinmeyen yol mesafeyi buradan bulabiliriz. Hızımız elli, süremiz de yedi saat. Buradan yol eşittir üç yüz elli kilometre olacaktır. Bunu orantı yoluyla da yapabilirsiniz. bir saatte elli kilometre yol alıyorsa yedi saatte kaç kilometre yol alır ifadesini oran orantı konusundan da hatırladığınız şekilde yapabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz sevgili gençler.
A ve B kentleri arasındaki uzaklık dokuz yüz kilometre. Şöyle hemen bunu şöyle gösterelim. A, A ve B kentleri arasındaki mesafe dokuz yüz kilometre. Evet. A kentinden altmış kilometre saat hızla hareket eden bir araç, A kentinden aracımız var. Hızımız altmış kilometre bölü saat. Hızla hareket eden bir araç kaç saat sonra B kentine ulaşır? Evet, burada da yol verilmiş, hız verilmiş. Bizden A kentinden B kentine ulaşma süresi isteniyor. Bunun için yine bir önceki soruda kullanmış olduğumuz aynı formatta denklemimizi yazıyoruz. Yol eşittir hız çarpı zaman. Evet, yol dediğimiz x ile gösteriyorduk. Hız dediğimiz ifadeyi v ile çarpı zaman dediğimiz ifadeyi de t ile gösteriyorduk. E buna göre yolumuz dokuz yüz kilometre, hızımız altmış kilometre bölü saat çarpı süreyi bilmiyoruz. Zaten onu arıyoruz. altmış hangi sayıyla çarparsak dokuz yüz yapar? Bunun için t eşittir dokuz yüz bölü altmış ifadesi bizim istediğimiz sonuç olmuş oluyor. Evet. Evet sevgili gençler, başka bir örnek soruyla dersimize devam ediyoruz. A noktasından yüz otuz kilometre, yüz otuz metre bölü dakika hızla hareket eden bir bisikletli dokuz dakika sonra B noktasına ulaşıyor. A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Yine gerçekten kolay, hepimizin yapabileceği basit bir işlem sorusu. Evet değerli öğrenciler, A noktası ve B noktası arasında bir bisikletli A'dan hareket ediyor. A noktasından B noktasına doğru V eşittir yüz otuz metre bölü dakika hızla hareket eden bir bisikletli A ve B noktasını toplam dokuz dakikada aldığına göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık nedir? Evet. Yazalım. V eşittir yüz otuz, T eşittir dokuz, X eşittir yani yol eşittir soru işareti. Bakın sevgili gençler, burada dakika demiş, burada dakika demiş. O yüzden <clears throat> birimler uyduğu için herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yapacağımız tek işlem yol eşittir hız çarpı zaman. Genel denklemimizi kullanıp bu soruyu çözebilmek. Yolu bilmiyoruz. Hızımız yüz otuz çarpı dokuz. Evet. yüz otuz çarpı dokuz ne kullanmış olduk çocuklar? Metre. Mesafe bulmuş oluyoruz. Evet. Sevgili gençler, bir soru daha çözüyoruz bu konuyla ilgili. Pekiştirmek için bir soru daha çözüyoruz ve dersi bitiriyoruz. Evet. Saatteki hızı yetmiş iki kilometre olan bir araç on üç saniyede kaç metre yol alır? Bu tamamen birim çevirmekle ilgili bir soru. Bakınız, saatteki hızı yetmiş iki kilometre, bir araç on üç saniyede kaç metre yol alır? Yani bir saatte yetmiş iki kilometre yol alıyor. Değil mi? on üç saniyede kaç metre yol alır ifadesi hemen şuradan gösterelim. Ee, biz biliyoruz ki bir saat üç bin altı yüz saniye, yetmiş iki kilometrede yedi bin iki yüz metre. Birini saniyeye, diğerini metre cinsinden yazdığınız zaman araç yedi bin iki yüz metrede üç bin altı yüz saniyede yirmi metre yol alıyor. Yani bir saniyede ne kadar yol almış oluyor? yirmi metre yol almış oluyor. Yine bizim kullanmış olduğumuz denklem her zamanki gibi yol eşittir hız çarpı zaman. yetmiş iki bölü üç bin altı yüz bize yirmi metre yol verecektir. Bir saniyede <clears throat> yirmi metre yol alıyorsa on üç saniyede on üç çarpı yirmi iki yüz altmış metre yol alacaktır. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir.